Türkiye Taş Kömürü Kurumu'nda çalışmak üzere işe alınacak madencileri belirleyecek kuraya Türk vatandaşı olmayan yabancı uyruklu kişilerin de girebildiğini belgesiyle tespit ettik. Türkiye İş Kurumu'nun yayınladığı işe alım kurasına girebilecek listenin içinde Golam Moradi adındaki Türk vatandaşı olmayan Afganistan vatandaşı kişinin de bulunduğu görülüyor. TTK'da işe alım şartları belirlenmeden önce mutlaka Türk vatandaşı olma şartının konması gerektiğini defalarca kez söyledik ve uyardık. Ancak buna rağmen 15 Eylül 2023 tarihli resmi gazetede işe alım şartları arasına Türk vatandaşı olma şartı konmadı. Zonguldak'taki maden ocaklarının yanında oturan gençler bile işsizken Türkiye'ye binlerce kilometre uzaklıktaki bir ülkenin vatandaşının gelip Zonguldak'ta TTK'da işe girebilir durumda olması kabul edilemez. Ayrıca Türkiye İş Kurumu'nun yayınladığı kuraya girebilecekler listesinin birinci sırasında Mısır vatandaşı olup sadece bir yıl önce Türk vatandaşlığına geçmiş olan da bir kişi var. Zonguldaklı genç işsizler kurada bir umut beklerken aynı kuraya Türkiye'ye binlerce kilometre mesafede olan ülkelerin vatandaşları girebilir durumda. Yaptığımız bu uyarılardan sonra yetkililerin yaptığı açıklamalarla Afganistan vatandaşı olan kişinin kuradan çıkarılacağı, ancak yakın zamanda bile olsa Türk vatandaşlığına geçen yabancı uyrukluların bu kuraya girebileceğini kabul edip itiraf etmiş durumdalar. Ülkemizde gençler işsizken, esnaf kepenk kapatırken, emeklimiz geçinemezken AK Parti'nin kendi vatandaşlarımıza bile sırtını dönüp yabancı uyruklu vatandaşlara devlette iş alanı açmasını kabul etmiyoruz.